Sanık bakımından davaya devam edilmesi kuralı varken yargılama sonunda, muhakeme sonunda Yargıtay mahkumiyeti onamak yerine düşme kararı veriyor. Ya bozuyor lehe ya da yani şikayetin geri alınmış olmasını sanık lehine kazanılmış bir hak gibi değerlendiriyor. Doğruluğu tartışılır ama hükmün açıklanmasının ertelenmesi bakımından uygulaması aynı yönde değil. Dolayısıyla o aşamada hükmün açıklanmasının ertelenmesini kabul etmesi söz konusu olmayacaktır. Eğer gerçekten bu hakkın içeriği, kapsamı usulüne göre kendisine hatırlatılmış ise.
İstinaf kararı bozarsa,
İstinafta da aynı şekilde düşünmek lazım.
kararı bozarsa.
Kararı bozarsa ve tekrar yerel mahkemenin önüne gelirse o yargılamada, yeniden yapılan yargılamada ki uyması da zorunludur direnemeyeceği için hükmün açıklanmasının ertelenmesini kabul eder. Şimdi de kabul edebilir. Ama bunun için mutlaka Yargıtay'dan veya İstinaf Mahkemesi'nden bozulup dönmesi lazım.
Efendim başka soru yoksa hocamızı geç bırakmayayım. Son soru olarak sizden alalım Devrim Hoca'ya.
Tabii sonra zaten ara vereceksiniz değil mi? Ara vereceksiniz. Yok. Devam edeceksiniz. Tamam. Ben müsaade isterim.
Avukat Semra Koçak. İstinaf mahkemelerinin yürürlükte olmadığı bir dönemde yerel mahkeme tarafından verilen kesin karar nedeniyle adil yargılanma hakkı ihlal edilmiş olur mu? Anayasa Mahkemesi'ne başvuru hakkı doğar mı?
Yani şu anda istinaf yürürlükte değil ama temyiz edilebilir.
Yasası var ama yürürlükte değil.
Evet.
Yani teşkilatı kurulmadığı için yürürlükte değil.
Ama şu tabii. Evet.
Dolayısıyla da orada adil yargılanma hakkı etkilenmiş olur mu?
Yani onun yerine alan bir denetim imkanı var temyiz yoluyla aynı imkan sağlanıyor. Dolayısıyla sırf bu nedenle bir hak kaybından veya ihlalden söz etmek kanaatimce mümkün değil.
Yani demin dedik ya, Yargıtay'ın iş yükünü azaltmak için kesin karar veriliyor yerel mahkeme tarafından.
Kesin karar değil de hükmün açıklanmasının ertelenmesiyle ilgili dedik sanıyorum.
Adli para cezası ve kesin karar.
Evet, evet, evet.
Yerel mahkeme kesin olarak veriyor. Dolayısıyla da hiçbir denetime tabi olmuyor bu karar.
Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Anayasa Mahkemesi'nin aksi yönde kararlarına katılmadığımı belirtmek istiyorum. Her türlü mahkumiyet kararına karşı yargı yolunu açmak lazım. Çünkü kişinin yani mahkumiyeti sadece parayla değil sonuçlarıyla da birlikte düşünmek lazım. Mahkumiyetin neticelerine katlanmak zorunda bırakılan bir sanığın herhangi bir nedenle bunun denetlenmesini isteyebilmesi gerekir ama istinafı düzenleyen hükümlerde de yine aynı sorun var. İstinaf yolu kapatılan kararlar da var. Bu bir genel sorun. Ama Anayasa Mahkemesi önüne birkaç defa gitti. Anayasaya aykırı bulmadı diye biliyorum. Evet, başka bir soru yoksa ben <laughs> müsaadenizi isteyebilir miyim Sayın Başkanım? Sizlerden özür diliyorum. Öyle mi? Peki. Teşekkür.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Efendim diğer konuklarımıza soru sormak isteyenler lütfen.
Memnun oldum hocam. Görüşürüz. Sağ olun.
Evet efendim, diğer konuklarımıza.
Bülent Kurdoğlu, Adalet Akademisi'nde hakim adayım. Şimdi ıslah aşamasında, düzeltiyorum, istinaf aşamasında ıslah yok. Islah yapamıyoruz. Ancak belirsiz alacak davasında davanın belirli hale gelmesi durumunda müddeinin değerini arttırabiliyoruz. Bu da ıslah kapsamına girmiyor. İstinaf yargılamasında davanın belirli hale gelmesi o aşamada gerçekleşirse ya da ilk derece mahkemesinden belirlenmiş rakamın çok daha üstüne çıkarsa bunu da mı arttıramayacaklar?
Kime?
Efendim derste istinaf aşamasına gelemediği için bunu İlker Bey'den dinlersem iyi olacak. <laughs> Süresi yetmedi çünkü.
Vallahi çok zor bir soru. Belki oraya bilinçli olarak gelmemişimdir derste Adalet Akademisi'nde.
Yok.
Gerçekten çok zor. Yani bu soru hani şimdi Tolga Hocam'la da göz göze geldik. Belirsiz alacak davası ilk derece mahkemesinde belirsiz alacak davası olarak açıldı ve siz belirsiz alacak davasıyla ilgili ilk derecedeki yargılama sonucu alacak bir şekilde belirli hale gelecek hükme gidebilmek için. Ve siz alacağın belirli hale geldiği anda da talebinizi arttıracaksınız. Ve talebinizi bir kere arttıracağınız için istinafta böyle bir sorunun gündeme gelmemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani işin doğasına aykırı. Dolayısıyla böyle bir sorun istinafta gündeme gelmemeli. Ama şimdi aklıma şu geliyor. İstinaf mahkemelerinin de ilk derece mahkemesi olarak görev yaptığı işler var. İşte birisi mesela bilirkişilere karşı sorumluluk davaları ilk derece mahkemelerinde açacak. Orada da bir engel yok diye düşünüyorum. Dolayısıyla şu belki şu söylenebilir. Ya ilk derece mahkemesinde yargılama yanlış yürütüldü. Ben de mecburen yanlış da olsa talep sonucumu arttırmak zorunda kaldım. Gerçekte benim niyetim bu değildi. Şimdi yargılama madem yenilendi, istinaf başvurusunu kabul ettiniz. Bu hak niye bir daha kullanılmasın? İşte bu uygulamada cevap bulacak sorulardan birisi ama şu anda kişisel görüşüm, tekrar söylüyorum. Yarın bir gün istinaf hakimi falan <laughs> oluruz, ne olur ne olmaz. Kişisel görüşüm şu, eğer böyle bir olay şu andaki yine kişisel görüşümü söylüyorum, sanki mümkün değil gibi geliyor. Bilmiyorum Tolga Hocam ne diyecek?
Ben de İlker Bey'e katılıyorum bu konuda. Şöyle ki şimdi tahkikat aşaması sona erinceye kadar ilk derece yargılamasını aslında biz alacağın belirli hale geleceğini kabul ediyoruz. Nasıl belirli hale gelecek? Ya bilirkişi raporu gelecek, belirli hale gelecek veya Karşı taraf elindeki delilleri sunacak, belirli hale gelecek. Belki bu bilirkişi raporu hatalı olsa, eksik olsa dahi artık ilk derece yargılamasında bir şekilde alacaklının, davacının alacağını belirlemesi gerekiyor. Bundan sonra Bölge Adliye Mahkemesi'ne geldiğimizde tahkikat aşamasında yeni bir bilirkişi raporu alındı. Rakam daha yüksek çıktı. O zaman ne yapılacaktır? Ya bununla ilgili ek dava açılacaktır. Eğer böyle bir hakkın olduğu iddia ediliyorsa ek dava yoluyla talep edilecektir. Şeyde ileri sürülemeyeceğini kabul ediyorum ki nitekim ıslah yoluna başvurulamayacağı kabul edilmiş. Zaten siz de söylediniz. Ayrıca karşı tarafın muvaffakatıyla dahi bunların artırılamayacağı veya ileri sürülemeyeceği söylenmiş. Yani bu da biraz dar istinaf sisteminin kabul edilmesinin bir sonucu bence. Yasaya göre böyle bir sonuca varmak gerektiğini düşünüyorum.
Peki şimdi açıkça ıslahın kabul edilmeyeceği yazılı. Ama belirsiz alacak davasında yargılama esnasında keşif ya da bilirkişi marifetiyle dava değerinin belirgin hale gelmesi durumunda dava değerinin arttırılması HMK'da ıslah olarak kabul edilmiyor. Bu ıslah değil. Bu başka bir şey ama adı konulmamış. Şimdi bilirkişi raporları yanlışsa, yanlış keşif yapılmışsa ve istinafta da sil baştan yargılama yapılacağından bahsediyorsunuz. Bu durumda bu hak yeniden doğmuş olmaz mı?
Şöyle diyor ki kanun, alacak belirli hale gelince alacağını belirleyip talep sonucunu artırmalıdır diyor. Ama bunu söylerken bunu ilk derece mahkemesi için söylüyor. Bölge Adliye Mahkemesi tamam bir olay mahkemesi ama tali olarak olay mahkemesi. Yani aslında istinaf mahkemesi ilk derece mahkemesinin yapmış olduğu yargılamayı ve verdiği hükmü denetleyen bir mahkeme niteliğinde. Biz ilk derece yargılamasını olduğu gibi Bölge Adliye Mahkemesi'ne taşıyamayız diye düşünüyorum. Ama sizin görüşünüz de böyle yaban atılır bir görüş değil, onu da söyleyeyim. Yani bu mutlaka ben de kesinlikle bunun uygulamada şekilleneceğini düşünüyorum.
Zaten yabana atılır.
Bu soruyu aslında biz geçen haftalarda belki İlker Bey'le belki başka bir meslektaşımızla da olabilir tartıştık. Şöyle bir beyin fırtınası yaptık. İki görüşte ortaya çıktı. Hatta ben başlangıçta sizin gibi düşünüyordum. Olabilir mi diye düşünüyordum ama bunun ilk derece yargılamasında sona ermesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü karşı tarafın muvaffakatıyla dahi izin vermiyor. Gerçi bu kanunda yazmıyor açıkça, gerekçesinde yazıyor ama biraz bu dar istinaf sistemini düşünerek, kanun sistemine bakarak bu sonuca varmak gerektiğini düşünüyorum. Şimdilik bu da benim kanaatim.
İzin verirseniz olayı bir başka boyutuyla değerlendirmekte de yarar var. Belirsiz alacağın belirgin hale gelebilmesi dediğimizde bir, belirginliği kim söyleyecektir? Artı hangi alacakları belirsiz kabul ediyoruz? Örneğin takdir hakkının var olduğu alacağı belirsiz kabul ediyoruz. Bu durumda hakim takdir hakkının niteliğini tahkikatın sonuna kadar söyleyecek midir? Örneğin avukatlık ücretinde %10 ile %20 dilimi arasında kalan bölümü hakim takdir edecektir. Tahkikat aşamasında bakıp Karar verme hakkı bende kalmak kaydıyla bu davanın değeri %15'tir diyecek. Ben arttıracağım, kabul ya da reddi ondan sonra mı kullanacaktır? Hele hele bilirkişi raporunun her an denetime elverişli olduğunu düşünürsek, hatta gerek heyetli mahkemelerde gerekse tek hakimli mahkemelerde hüküm kuruluncaya kadar tahkikata tekrar dönme şansımız olduğuna göre o raporu kabul etmeyerek tahkikata dönerse ya da Yargıtay o raporu geçerli görmezse bir ton problem yaşanacaktır. Kişisel kanıma göre belirsiz alacağın belirgin hale geldiği aşama aynen bir gayrimenkulün değerinin belirlenmesi gibidir. Hakim o alacağın değerini deklare etmelidir. Deklare ettiği bu değer hiçbir şekilde kararın sonucu değildir. Aynen taşınmazda ya da bir başka menkulde olduğu gibi o sadece harcı esas değerin belirtilmesidir. Ondan sonra yargılama leh'e ya da aleyhe biter. O ayrı bir olay. Olayı bu boyuttan aldığımızda ya bütün bu problemleri ilk derece mahkemesinde çözeceğiz ya da Bülent kardeşimin söylediği gibi istinaf aşamasında bundan doğan bir pürüz varsa bize bir hak gelecek. Başka bir çare görmüyorum.
Söyleyeceğiniz bir şey mi vardı hocam?
Şu bölge ilk derece mahkemesinde alacağın belirli hale geleceğini düşünüyorum. Şöyle ki, diyelim ki çoğu zaman bilirkişiden rapor alınan hallerde söz konusu oluyor bu. Gerçi o da çok tartışmalı. Yani her bilirkişiden rapor alınan hallerde de bu alacağın belirsiz olduğu anlamına gelmiyor.
Kabul ediyorum. Faiz yok bunun içinde mesela.
Artık taraf bilirkişi raporunu gördükten sonra, oradaki verileri inceledikten sonra alacağını belirleyebilir hale gelir diye düşünüyorum. Yani bunu tamam belki ilk bilirkişi raporunda hata olabilir, hata olma olasılığı bulunmaktadır. Ama sonuçta kendisi de o raporu inceledikten sonra bilimsel verileri, neyse ki olaydaki durumu inceledikten sonra alacağını belirleyebilir hale geleceğini düşünüyorum. Zaten ilk derece yargılamasına talep sonucunu mecburen artırmak zorunda ve bu hakkını bir kez kullanabiliyor. Bunu kullandıktan sonra Bölge Adliye Mahkemesi'nde ikinci kez kullanamayacağını, ama bunu söylerken kanunun sistematiğine bakarak söylüyorum. Yani kanun hükmüne bakarak bunun için mecburen ek dava açmak zorunda kalacağını düşünüyorum.
Peki takdir hakkı için ne düşünüyorsunuz? Örneğin avukatlık ücretini söyledik.
Hı hı.
%20'den açıp verilen %10 ise o arada örneğin benim karşı taraf vekalet ücretine mahkum edilmemiş olmam lazım.
Mikrofonu biraz yaklaştırayım.
Çünkü takdirinize bağlı bir olay. Ya da %10'dan açıp %20'yi takdir edecekseniz bana arttırım şansını vermiş olmanız lazım. Eğer bunu hüküm kuruluncaya kadar deklare etmiyorsanız, sadece hükümde deklare ediyorsanız, bunu esası rey diye kabul ediyorsanız, benim Bu yönde belirsiz alacağımı belirgin hale çevirmek hakkım doğmuyor. O problem olarak kalıyor. Ya da Yargıtay kararından dönecektir. Takdir haklarına ilişkin olayı belirsiz alacaktan çıkartacaktır. Orada nafakalarda olduğu gibi karşı taraf vekalet ücreti ve diğer yargılama giderlerinden mahkum olmayacağına karar verecektir. Olayı öyle çözecektir. Ama bu haliyle takdir hakkında belirginliğin ne zaman olduğunu söylemek mümkün değil.
Evet. Yani bu konuya çok söyleyeceğim açıkçası bir, yani ben de bunun yanıtı yok bende de, öyle söyleyeyim. Yani çünkü özellikle tamamen hakimin takdirine bağlı olan hususlarda alacağın ne zaman belirli hale geleceği, nasıl artırılacağı konusunda oldukça farklı tartışmalar var. Yani o dediğiniz mesele tartışmaya değer bence. Ama şu ben başka bir tartışma açayım size. Yani ilk derece mahkemesi hakimi takdir hakkını kullandıktan sonra dosya Bölge Adliye Mahkemesi'ne geldi. Bölge Adliye Mahkemesi hakimi ilk derece hakiminin takdir hakkına ne derece müdahale edebilir? Edebilir mi? Edebilmesi için hangi koşulların gerçekleşmesi gerekir? Orada ayrıca tartışılması lazım. Yani bu verdiğiniz örnekte bence buna çok fazla müdahale edememesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o takdir hakkına müdahale edebilmesi için onu ortadan kaldıracak başka tahkikatın, araştırmanın, delillerin ortaya konmuş olması gerekiyor ki sizin verdiğiniz örnek açısından böyle bir durumun söz konusu olabileceğini de pek düşünmüyorum. Yani bunu tartışmak lazım. Açıkçası ben de yanıtını tam olarak bilmiyorum.
Yargıtay kararlarına baktığımızda yerel hakimin tanık değerlendirmesindeki takdirine karışılmayacağına dair pek çok karar görüyoruz ama karışıyor, o da ayrı hikaye. Bu da hakimin takdir hakkına girdiğine göre karışmaması gerekir. Ama hakimin de bana deklare etmesi lazım ki hakkımı kullanayım.
Bir saniye efendim.
Temmuz ilan edildi. Yani biliyorsunuz bölge adliye mahkemelerinin faaliyete geçeceği tarih 5236 sayılı kanunun özür diliyorum, geçici ikinci maddesinde düzenlenmişti. Bu mahkemeler kuruldu fakat faaliyete geçeceği tarih ilan edilmediği için görev yapamıyordu. Aynı hüküm 6100 sayılı kanun geçici 3. maddesinde aynen tekrarlandı. Şu anda Adalet Bakanlığımız bu ilanı yaptı. 20 Temmuz itibariyle bölge adliye mahkemeleri faaliyette. 19'da yok. Esasında demin bir soru vardı. O soru şöyle ilginç olan, belki orada sıkıntı vardı. 19 Temmuz itibariyle siz kanun yolu başvurusu yaptığınızda bu kanun yolu başvurunuz tek kanun yolu olduğu için istinaf zaman bakımından uygulamayı Tolga Hocam sunumunun başında biraz bahsetti. 20 Temmuz'da yaptığınızda, özür diliyorum, birinci de temyiz, 20 Temmuz'da yaptığınızda önce temyiz, istinaf eğer 25.000 TL'lik sınırın üstündeyse sonra temyiz. Dolayısıyla asıl tartışma burada başlıyor. Şimdi ya 19 Temmuz'da sadece temyiz, 20 Temmuz'da niye İstinaf sonra temyiz. Dolayısıyla burada belki Anayasa Mahkemesi ya da belki de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi adil yargılama hakkı kapsamında, o sözleşmenin 6. maddesi kapsamında bir değerlendirme yapabilir mi? Asıl burada tartışmak gerekiyor. 20 Temmuz kesin.
Efendim ben Mehmet Tanju Kaya, avukat. Öncelikle mesleki açıdan pazarın şartlarının değiştiğini görüyoruz. Herhalde %83 deniyor istinaf mahkemelerinin temyizdeki rolünün tahmin edilen rakamlar muhtelif, siz 80, diğer beyefendi daha az bir oran söyledi ama anlaşılan 80'in altında bir temyiz şeyi yok. Bu tabii Ankara'da mesleki faaliyetlerini sürdüren birçok avukat açısından dikkate alınması gereken, gelecek hesaplamalarında akılda tutulması gereken bir husus. Bunu da hatırlatmak isterim. Ben bizatihi bile birkaç bölge idare mahkemesi, adliye mahkemesi inşaatının tamamlanmaya yakın olduğunu görmesem, Kayseri'dekini gördüm, Mayıs'ta açılmak üzere ve istinaf mahkemelerinin patır patır geldiğini o şekilde hissettim. Bu tabii şeyi de etkileyecek. Bunun üstünde de durmak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü önemli bir meslek şeyi, Ankara Barosu'nun üyesi temyiz ve Yargıtay ile ilgili işler yürütüyor. Tabii bu hayatın artık olağan şeyi içinde kabul etmek zorundayız. Bir yasal durum var. Islahla ilgili bir sorun var. Yani belirsiz dava değil, ıslah şu anda bir milli spora dönüştü. Bilmiyorum sizin gözleminiz ne? Tapu tescil davası açılır. Bir sebeple tutmaz. Sebepsiz zenginleşme diye geniş bir kavramımız var. Tutmayacağını anladığımız yerde, söz gelimi izale şuyuda bir satışla ilgili bir itirazımız var. Satışı durdurma talebi reddedildikten sonra ki tedbir almak için bir dava açacağız ya, onu da taşınmazın tapu tescil davası olarak öne koyduğumuz varsayalım. Bir izale şuyu davasındaki gayrimenkulden sonra. O dava o amaca hizmet etmediği vakit hemen taraflar hızla bir sebepsiz zenginleşme davasına dönüştürüyor. Diyelim bu sebepsiz zenginleşme, yani eğer istinaf mahkemesi ıslah talebinin kendisine ilişkin yapılan bir itirazı, evet burada ıslah yersiz bir istismar konusu, bir tapu iptal davasının sebepsiz zenginleşme davası olarak konulması açıkça bir hakkın kötüye kullanımı diye nitelerse, bu davayı tapu iptal davası olarak görüp neticelendirecek mi, yoksa yerel mahkemeye dönüp kardeşim yaptığın ıslah yanlış, önüne geldiği gibi devam mı et diyecek? Mesela aklıma o geldi. Yani ıslahla ilgili bir soru bu. Benim sorum bu.
Evet, şöyle belki buna bir cevap verebiliriz. Eğer ilk derece mahkemesinde yapılan yargılamayı hükümsüz hale getirecekse o düzeltme, istinaf mahkemesinin düzeltmesi veya tespit ettiği hukuka aykırılık, Yani bir anlamda tarafları ilk derece mahkemesinden mahrum bırakma noktasına getirecekse o zaman gönderme kararı vermesi gerekir diye düşünüyorum. Ama çok enteresan bir noktaya değindiniz. Yok, böyle bir durum ortaya çıkmayacak. Zaten dava malzemesi ilk derece mahkemesine toplanmış. Taraflar iddialarını, savunmalarını, delillerini sunmuşlar.
Dava malzemelerimizi de sebepsiz zenginleşmeye göre kurmuştuk.
Kurmuşuz.
Ortada İstinaf Mahkemesi'nin de kapitalistik davasına ilişkin hiçbir malzeme yok.
Daha önce sunulanlar bakımından
Yeter mi?
o zaman işte o dediğimiz noktaya geliyoruz. Eğer ilk derece mahkemesi yargılaması yapılamamışsa o zaman dosyanın ilk derece mahkemesine gönderilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Çünkü bakın, istinafın var olmasının sebebi aslında iki dereceli yargılama hakkını sağlamak. Bugün için biz bunu temyizle sağlıyoruz. Eğer biz tarafları bir derece yargılama hakkından mahrum bırakırsak o zaman işlem anayasaya bireysel başvuru söz konusu olabilir. İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidebilir dosya. O yüzden bu gibi durumlarda dosyanın ilk derece mahkemesine gönderilmesi gerekir diye düşünüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, ben tebliğimin başında da söyledim. Aslında bu mutlak istinaf sebepleri söz konusu olduğu zaman dosya ilk derece mahkemesine gönderilir dedim ama orada önemli bir husus var. Aslında bunu oradakilerle sınırlı da tutmamak lazım. Mesela tarafın hukuki dinlenilme hakkı ihlal edilmişse ve Bölge Adliye Mahkemesi bunu tespit etmişse o zaman o hakkın ilk derece yargılamasında kullandırılması gerekir öncelikle ki daha sonra istinaf bunun denetimini yapabilsin. Sizin verdiğiniz örneği de biraz ona benzetiyorum. Yani eğer bu mesele ilk derece mahkemesinde tartışılmamışsa, ilk derece mahkemesi bu konuda bir karar vermemişse pekala o zaman dosyanın ilk